Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Çarkıfelek'in üçüncü videosunu çekiyoruz.
Üçüncüsünü
Şimdi annem burada başlatacak. Biz burada yapacağız. Daha önce masada yapmıştık ama evet, açımızı değiştirdik.
açımızı değiştirdik.
Şimdi anne taş kağıt makas. İlk başta kim? Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Kaçta kadar?
Taş kağıt taş. İlk ben.
İlk Nihal'e.
Şanslısın, pas geldi.
Tamam. Neval'de sıra.
Döndür diyelim.
<laughs>
Hareketli bir şarkı seç ve o şarkıyı çok ağır bir şekilde söyle.
Ağır derken?
Böyle ağırdan alacaksın yani.
Ağır çekim.
Ha, gibi.
Mesela seni çok <laughs> kırmızı balık. <laughs>
Isabella senin mezarı ben.
Çok ses şey ağır olmadı ama.
Ağır çekim işte.
Isabella. Hava çok sıcak. Üşüyorum.
Şimdi diyor ki sınıftaki tüm duvarlara sırayla dokun ve onları sevdiğini söyle. Sen evin duvarlarından
Evin bütün
Evet.
yapacaksın.
odadaki
Evet.
Tamam.
odadaki bütün duvarlara sarıl.
Şimdi burada var, burada var, burada var. Şu, şu taraflarda var bir de.
Sarıl
Tamam.
Hadi söyle bakalım.
ve seni çok seviyorum de.
Oha, ben nasıl sarılayım?
Seni seviyorum. Dokun ve seni seviyorum de.
Şimdi ilk buralar. Seni seviyorum duvarcı. <laughs> Şimdi burası. Buradan görünmüyorum ama. Bir şey olmaz. Seni seviyorum.
Yapın.
Seni çok seviyorum. <laughs> Şimdi şurası, oraya nasıl geçeceğim? Neyse buradan. Seni çok seviyorum. Şimdi ben geçiyorum. Son duvara diyeceğim. Seni çok seviyorum duvar arkadaşım. <laughs> Buradan geçemediğim için Allah.
Onu düştü.
Şimdi sıra Neval'de mi?
Evet.
Sıra tekrar sana gelinceye kadar robot gibi davran.
Tamam.
<laughs> Nasılsın Neval?
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Nihal. Sıra tekrar sana gelinceye kadar İngilizce konuş.
Yoo!
Hadi konuştur İngilizceni bakayım.
Tamam. Yoo! Konuşturamam.
Ben de mi sıra?
Yes.
Bir hayvan seç ve o hayvanı gözlerin bağlı iken tahtaya çiz. Kağıda çiz.
Tamam. Hemen bir kağıt kalem alıyorum.
Şunda var.
Ay yok, o boyalı. Konuşamam.
Sen İngilizce.
<laughs> My name is Nihal. What is your name?
My name is Merve. Şimdi bir hayvan seç ve çiz onu.
Geldim. Ee, ne seçsem? Balık.
Tam gözün kapalı çiz.
Cat, cat, cat. Cat.
No, balık. Gözümü şuna kapatayım.
Yes.
Anneciğim yumsana.
Ben yumarken yanlışlıkla açıyorum heyecandan. Kalem nerede? Ha? Burada mı?
Hmm.
Halıda yapamazsın.
Şöyle gidiyorum. Tamam. Çiziyorum.
Ağzını öyle yapmana gerek yok. Niye öyle yapıyorsun?
Dışarıyı çizmiyorum değil mi?
Hayır, kağıttasın.
Hmm. Bitti.
Tamam.
Dur gözümü.
Göster bakalım.
Ne?
Eh ben, <laughs> ben dedim.
Eh. Dudağını nereye yapmışım öyle?
Sanki sana Oscar ödülü vermiş gibi konuşma yap.
Hadi. Altın kelebek.
Ya ben ne diyeceğim ya? Ben de bu <laughs> bana bu ödülü layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Buradan makyajcıma <laughs> çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bu kadar artık.
Karadenizli bana gelsin.
Bana gelsin ya. Oh, hava çok sıcak. Burada da ikinci tura diyordu İngilizce. O yüzden ben şu an Türkçe konuşuyorum.
Beş, pencere kimde sıra?
Ben de.
Hemen de.
Pencereyi aç ve başaracağım diye bağır. Şunun kenarından bağırıver.
Gidiyoruz. Nereden? Buradan.
Şuradan böyle işte.
Gözüküyor muyum?
Evet.
Dışarıda da bir sürü insan var. Başaracağım. Çok rezil olduk baba. Rezil olduk Baba. Rezil oldum.
Yani bu ders ders şu an yoktur, bir daha döndüreceğim.
Tamam.
Ne?
Ay.
Dersin sonuna kadar hanımefendi gibi duracağım.
Bir tane
Kim, kimde sıra?
Ben de.
Nihal.
Alfabeyi tersten say.
Z Y Dur. S Y
<laughs> Bu böyle olmaz. Beyni yandı çocuğun.
U Ü Ay Ü U.
Anne arkada annem gülme krizi geçiriyor.
Ay! Beynim yandı. Sayamam.
Ben bağırırken bir tane abla vardı, marketten çıkıyordu.
Pas.
İnşallah market etmiştir.
Pas. Şu, ben pes ettiğim için şu an tekrar bende.
Yok ben de. <laughs> Tamam ben de.
Şanslısın, pas geldi.
Karadenizli. Haydi uşuyam. Ne?
on kere etrafında dön. Bittiğinde düz bir çizgi üzerinde yürümeye çalış.
Aa çok zor.
Düz bir çizgide ne olsun? Şuradan şuraya.
Hı, şu halının kenarı ol.
Heh, halının.
Oradan yürü.
Dönüyorum.
Dön. on tur.
Çekil istersen.
Ben şöyle geçeyim.
Şöyle geçeyim.
Oy!
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Halının şurasına geç. Neresi?
Başın mı dön? <laughs>
Biraz.
Heh, tamam. Hızlı dönmen gerekiyordu. Daha çok dönsün diye.
Manken gibi yürü.
Tamam.
Podyum yürüyüşü
Çık. Podyum.
Nihal Demircan.
Görünüyor muyum? <laughs>
Eh, mankenlere hakaret.
Mankenler istifa etti.
Kimde? Ne vardı mı? Pas geldi.
Ya of ya.
Ya.
Oha. Ayağım. Sesim yankılandı burada.
Çok çirkin bir surat ifadesi yap ve bir dakika boyunca böyle kal.
Hayır.
<laughs> Gülme krizi garantili.
Hayır. Hayır.
Evet.
Böyle nasıl yapacağım ya?
Çirkin bir surat yap.
Bir şey.
<laughs> Kal öyle. <laughs> Ne var sana pas geldi.
Gene mi? Bir dakikayı sayıyor musun?
Nihal. Dilini burnuna
Oha.
Şöyle biraz itersen.
değdirdi.
Değdi. Ben öyle bekliyorum.
Bekleyin. Bana gelin.
Geçtim bir dakika.
<laughs>
Geçmedi.
Ya.
Dance, dance.
Sanki sınıfa yeni gelmişsin ve seni tanımıyorlarmış gibi kendini tanıt. Yani sınıfta değilsin ama bize kendini tanıtabilirsin.
Oh. Tamam.
Sen kimsin?
Geçti mi? Burnum ağrıdı çünkü.
Ben bu suratla anlatamam ki.
<laughs> Tamam.
Geçti mi? Burnum ağrıdı.
An ben Neval Demircan.
<laughs>
on yaşındayım. Ondan sonracığıma.
İstanbul'da yaşıyorum.
Annemin adı Merve, babamın adı Kerim. Alemdağ'da oturuyorum.
İstanbul'dayım.
İstanbulluyum evet.
Sinopluyum.
Sinopluyum.
Sinopluyum ama İstanbul'da. <laughs>
Başka yok. Tanıyın artık işte. En sevdiğim film serisi Harry Potter. <laughs>
En sevdiği renk bu.
Müzik varmış gibi dans et.
Podyuma Nihal Demircan'ı alalım.
Bir dakika boyunca.
Ay.
Ben şöyle kenara çekileyim.
Oturmaktan bacaklarım ağrıdı. Dur, na- nasıl bir dans yapayım?
Bilmem. Müzik varmış gibi dans et işte.
Hmm. Hmm.
Hadi başla. Dakikan başladı. Çalmadan oynar bizim ayılar. <laughs>
Bize ayı dedi.
<laughs> Geçti mi?
Hayır, daha yirmi saniye oldu.
Ya.
<laughs>
Oh! Başka ne?
Şey yap Nihal.
Ne?
Ne?
Heh.
Quidditch Dünya Kupası'nda gibi.
Hadi ne var le? Hadi.
Ne yapacağım?
Hadi.
Ne? Ne oldu mu?
Düt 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 düt.
Müzik yok.
Bunu biz bulduk burada.
Aa dur dur şey var.
Tamam.
Yeter artık, gözlerim kanadı.
Bitti mi? Yeter.
Of, Karadenizli.
Bir süreliğine oyun esnasında Karadenizli gibi konuş.
Video bitene kadar.
Hayır.
Bir süreliğine.
Zaten
Zaten bitti yani.
Çok az kaldı.
sıra Nihal'dedir da bir şey yok.
Hadi de sen başla da.
Başladığımda ben zaten.
Şanslısın, pas geldi.
Oo! Ya bu ne şanstır uşağım ya.
Bitti. Evet, bitti. Bütün şeyleri çevirdik ve bitti.
Oo. Evet uşaklar, çarkımız bitti. Bizim de videomuz bitti. Görüşürük. Görüşürük. <laughs>
Görüşürük.
Görüşürüz.
Görüşürük.
Sen bütün şiveleri kattın, karıştırdın.
<laughs> Ne var şivesi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.